Rey civarında bıraktığım gözcülerden haber geldi sultanım. Belli ki Vezir Abidülmülk Süleyman Bey'in ahvalini haber aldı. Bütün kuvvetlerini şehrin etrafına yığarmış.
Gayrı tek maksadı Süleyman'ı elimizden kurtarmak olacaktır.
Sultanım, Seferiye Hatunlar geldi.
Devletli sultanımız kılıç hakkını küffardan geri almış. Huzuruna varıp bu şerefe paydaş olalım dedik.
İyi ettiniz. Hoş geldiniz.
Zaferin daim olsun sultanım.
Sağ ol ana. Selcan ana nerede? Gelmedi mi?
Geldi beyim. Zindana indi.
Gel hele Melik'im.
Hay maşallah. Devletin istikbali karşımızda durur. <laughs>
Ne beklersin kızım? Versen ya erine muştuyu.
İmdi değil ana. İmdi değil. Gam imdilik bize uzakken ve herkes bir aradayken sultanlığının şerefine toy kurmak, sevdiklerini bir arada toplamak isterim beyim.
Ne çekiştirirsin hatun, gelirim sabret. Ver hele ver, bana ver. Herkes sofrada bizi bekler. Neymiş diyeceğim mühim mesele.
Bizim sana bir müjdemiz var beyim.
Yoksa Melikşah baba mı der?
Hele dur. Evvela ana demeden baba demeyi öğretir miyim ona?
Ben cenk meydanındayken burada meydan bana kaldı dersin öyle mi? He deyin hele. Neymiş bana müjdeniz?
Gebeyim.
Sen ne dersin Seferiye? Bir evladım daha olacak öyle mi? Duydun mu Melikşah? Anan ne der? Bir kardeş daha gelecekmiş sana.
Ne oldu beyim?
İnşallah bahtları Süleyman'la bizimkine benzemez.
İnşallah beyim.
Bir evladımız daha olacak ha? Hadi bizi beklerler.
Seher!